Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. AYT soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz ve sizler için ilk konulardan 6 tane güzel soru hazırladım. Biliyorum bazı öğrencilerim ilk konulara ağırlık vermiyor. İlk konuları es geçiyor. O yüzden böyle bir paylaşım yapmak istedim. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Sahurda da sizleri sorular bekliyor. Hazır mıyız? Hadi bakalım, ilk sorumuzdan başlıyoruz. Şimdi ilk sorumuz tarih biliminin yöntem aşamaları. Bakalım soru bizden ne istiyor? Tarihçinin elde ettiği verilerin yeterli olup olmadığını tespit ettiği aşama aşağıdakilerden hangisidir? Sıralamayı bilmemiz lazım canlar. Şimdi A şıkkına baktığımızda bize kaynak aramayı vermiş. Kaynak arama bizim ilk aşamamızdır değerli arkadaşlarım. Önce kaynakları bir tarıyoruz. Bunu bir geç. Tasnif ikinci aşamadır. Bilgileri belli bir sistem içinde değerlendiriyor, sınıflandırıyor. İkinci aşama tahlil. Bırakalım. Tenkit dördüncü aşamamızdır. Burada eleştiri süzgecinden geçiriliyor. Bilgiler güvenilir mi değil mi ona bakılıyor. Terkip ise son aşamamızdır. Yani sentez aşamasıdır. Cevabımız üçüncü aşamamız olan tahlildir canlar. Anlaştık mı? Hadi bakalım. İkinci sorumuza bakalım. Sorumuz şu şekilde, şöyle uzaklaştırmam lazım. Tamamdır. Bu özellikler İran, Hint ve Çin medeniyetleriyle aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Eski çağ medeniyetlerine ait bazı özellikler şunlardır. İlk öncüle baktığımızda ilk kez kağıt, matbaa, mürekkep, barut ve pusulayı kullanmışlardır. İkinci öncül halk, kast adı verilen sosyal sınıflara ayrılmıştır. Üçüncü öncül Medler ve Persler bu bölgenin siyasi tarihinde önemli bir yere sahiptir. Şimdi kağıt, barut, pusula ve matbaayı bulan uygarlık hangisiydi? Tabii ki Çinlilerdi değil mi? Tamamdır. Halk, kast adı verilen kast sistemi denilince aklımıza hangi uygarlık geliyor? Tabii ki Hint uygarlığı geliyor değil mi? Peki ekstra bilgi vereyim sizlere. Kast sistemini çökerten Türk İslam hükümdarı Gazneli Mahmut'tur. Bunu da unutmayın çünkü İslamiyet'i Hindistan'da yaymıştı. Bunu da Hint olarak aldık. Tamam. Medler ve Persler bu bölgenin siyasi tarihinde önemli bir yere sahiptir. Tabii ki İran uygarlığından bahsediliyor. Şimdi Çin 1 olacak, eledik. Hint 2 olacak. Cevabımız D şıkkı. Gelelim. Kast sistemini kim çökertmişti? Tekrar edelim. Kast sistemini çökerten Türk İslam hükümdarı Gazneli Mahmut'tur. Ayrıca sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdar olarak da bilinir. Geldik Orta Çağ dünyasına. Aşağıdakilerden hangisi Haçlı seferlerinin amaçları arasında yer almaz? ÖSYM Haçlı seferlerini soruyor. Değerli arkadaşlarım bakın demedi demeyin. Amaçlar, sebepler nelerdi? Bu seferler ne zaman gerçekleşti? Değerli arkadaşlarım biliyorsunuz ki 26 Ağustos 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Sonraki dönemlerde ise Bizans'ın Avrupa'dan yardım istemesiyle Haç seferleri 11. yüzyılın sonlarında başlayacaktı. Peki bunların amacı neydi? Papa önderliğinde teşvik edilen bu seferlerin amacı neydi? Türkleri Anadolu'dan atmak en önemli etken.
Doğu'nun zenginliklerini ele geçirmek. Önemli bir etken mi? Önemli bir etken. Çünkü biliyorsunuz ki İslam dünyası daha zengindi, daha çok zengindi. Kutsal toprakları Müslümanlardan almak, Kudüs'ten bahsediliyor. Orta Doğu'da egemenlik kuracak toprakları kazanmak yine önemli amaçları arasındaydı. Özgür düşüncenin gelişimini engelleyen unsurlardan kurtulmak Haç seferlerinin amaçları arasında değildir sevgili arkadaşlarım. Ki zaten Haç seferlerinden sonra birçok feodalite ülkesine geri dönemiyor. Ve bununla beraber Papa ve kiliseye olan güven de azalacaktı. Ancak Haç seferlerinin amaçları arasında özgür düşüncenin gelişimini engelleyen herhangi bir durumdan bahsedemeyiz. Anlaştık mı? Ama asıl sebep neydi? Tabii ki Papa'nın teşvikiyle kutsal topraklardı, değil mi? Hatta cennette yer vaat ediyor Papa. Bu seferleri teşvik amaçlı. Gelelim dördüncü sorumuza. İslamiyet öncesi Türk tarihine bakalım. Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinin kısa sürede parçalanmalarının temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? İslamiyet öncesi Türk tarihine baktığımızda devletler kısa sürede yıkılmış değil mi arkadaşlarım? Peki bunun temel sebebi neydi? Şimdi A şıkkına baktığımızda saray kadınlarının yönetimde etkili olması. Bakın, hatunlara değer veriliyordu. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hatun önemli bir yere sahipti. Ancak hatun Hakan olduğunda devlet işlerine karışmıyordu. Şimdi neyi esas alabiliriz burada? Çinli prensesleri esas alabiliriz. Niye? Çünkü Çinli prensesler ne yapıyorlardı? Entrikalarıyla devletin kısa sürede yıkılmasında etkili oluyorlardı. Ama temel sebep bu değil. Kurultayın danışma meclisi özelliği taşıması. Kurultay gayet olağan bir durum, normal bir durum. Görüşlerin benimsendiği bir durum, demokrasinin görüldüğü bir durum. Bunu bir geç. Boy beylerinin toplumsal yaşamda söz sahibi olması yine keza aynı şekilde demokrasinin görüldüğü bir durum. Güçlü komşularının olması, tamam güçlü komşuları olabilir ama Türk devletleri de güçlüydü. Yıkılmalarında sizce bu etkili olmuş mu? Temel neden mi? Tabii ki hayır. Veraset ne demekti veraset? Kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demekti. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde veraset nasıldı? Ülke hanedanın ortak malıydı. Yani kimin tahta geçeceği belli olmadığı için Türk devletleri kısa sürede yıkılmıştır. Cevabımız E şıkkı. Geldik diğer sorumuza. İslam tarihi. İlk konular demiştim zaten. Şimdi bakacağız. Yorumlarda da göreceğim. 6'da 6 yapmışsanız ilk konularda herhangi bir sıkıntı yoktur. Ama eksikler varsa mutlaka dediklerimi not tutuyorsunuz canlarım. Anlaştık mı? Diyor ki Emeviler yaptıkları fetihler oranında İslamiyet'i yayamamışlardır diyen bir araştırmacı bu iddiasının nedeni olarak aşağıdakilerden hangisini gösterir? Emeviler İspanya'yı bile fethetti değil mi? Yani <laughs> düşünün artık. Ancak bunlar İslamiyet'i yayamadı. Orta Asya'da da Türk işler bunu engelledi. Peki neden?
A şıkkına baktığımızda halifeliği saltanata dönüştürmeleri bu yönetimle alakalı bir durumdur. Biliyorsunuz ki 4 halife seçimle başa geliyordu. Ancak Muaviye öldükten sonra yerini Yezid'e bırakacağını açıklamıştı. Saltanat. Devletin merkezini Şam'a taşımaları. Şimdi şöyle düşünün. Taraftarlarınız neredeyse siz merkezi nereye taşırsınız? Oraya değil mi? Muaviye de aynen öyle yaptı. Bunu da geç. Mevali bırakalım. Güçlü ordular kurmaları. Güçlü ordular kurmaları yani İslamiyet'i yaymalarında etkili oldu. Bunu bir geçelim ya. Merkezi otoriteye önem vermeleri. Şimdi şöyle bir durum var. Emeviler sık sık fetih hareketinde bulunduğu için artık merkezi otoriteyi kontrol altında tutamıyorlardı arkadaşlarım. Çünkü Osmanlı gibi düşünemeyiz. Osmanlı Cihan İmparatorluğu'ydu. Ama merkezi otoriteyi güçlü tutmayı başardılar. Emeviler öyle değildi. Mevali ne demekti? Arap olmayan Müslümanların ikinci plana atılması demekti değil mi? Böyle bir durum olursa size sorayım ya. Size sorayım. Emeviler sizin toprağınızı fethetmiş, almış ve sizi ikinci plana atıyor. İslamiyet'i benimser misiniz? Benimsemezsiniz değil mi? İşte böyle bir durumdan bahsediyoruz. Cevabımız C şıkkı ki zaten Türkler o yüzden İslamiyet'i benimsemiyordu. Abbasiler hoşgörü politikası izledikten sonra kabul ediyorlar. Geldik beyliklere. ÖSYM uzun zamandır beylik sormuyor. Dikkat ediyoruz canlarım. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan ilk Türk devlet ve beyliklerinin özellikleri Mengücekler, Danişmentiler ve Çaka Beyliği ile ilişki bakımından aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak gruplandırılmıştır? Türk tarihinin denizcilikle uğraşan ilk devleti. Tabii ki Çaka Bey'den bahsediliyor. Yani bunu da bilmesek olmaz değil mi? Çaka Bey. Haçlara karşı Türkiye Selçukluları ile birlikte çetin mücadeleler yapmışlardır. En güçlü beyliği burada bizden istiyor. En güçlü beylik Sivas ve çevresinde kurulan Danişmentilerdir. Tamam. Erzincan ve çevresinde hüküm süren Mengücekler değil mi? Mengücekler. Cevabımız ne olacaktır canlarım? Yağbasan Medresesi'ni unutmayın. Anadolu'daki ilk medresedir. Çaka Beyliği 1 olacak. Cevabımıza ulaştık. Cevabımız B şıkkı. Umarım 6'da 6 yapmışsınızdır. Umarım ilk konularda sıkıntı yoktur. Sahurda görüşmek üzere. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.